Merhaba, bugün sizin için hazırladığımız bu özel sohbete hoş geldiniz. Bugün merceğimiz altında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk yılları var. Yani onu şekillendiren dönem. Elimizdeki kaynaklar da Mustafa Kemal'in Hayatı ve Fikir Dünyası başlıklı derlemelerden. Yani çocukluğundan başlayarak fikir dünyasını oluşturan temel taşları inceliyor bu kaynaklar. Amacımız ne peki? Bu kaynaklardaki en can alıcı bilgileri, o ilginç detayları sizin için bir araya getirmek aslında. Tabii bunu yaparken 20. yüzyıl başlarındaki Osmanlı Devleti'nin o çalkantılı durumunu, dünyadaki büyük değişimleri falan da hesaba katacağız. Ya Mustafa Kemal'in nasıl bir atmosferde nefes alıp verdiğini, hangi rüzgarların onu etkilediğini anlamaya çalışacağız birlikte. Öyleyse başlayalım mı? İlk durağımız her şeyin başladığı yer, Selanik ve ailesinin kökleri. Mustafa Kemal 1881'de Selanik'te dünyaya geliyor. O zamanlar Selanik biliyorsunuz Osmanlı'nın Balkanlardaki en canlı, en kozmopolit şehirlerinden biri. Düşünün, önemli bir liman kenti, Türkler, Rumlar, Bulgarlar, Ermeniler, Yahudiler, yani farklı diller, dinler, kültürler iç içe. Bu atmosfer onun üzerinde nasıl bir iz bırakmış olabilir sizce?
Çok derin bir iz bıraktığı kesin. Yani kaynaklar bize şunu gösteriyor, Selanik sadece bir ticaret merkezi değil, aynı zamanda fokurdayan bir siyasi kazan adeta. Yükselen milliyetçilik akımları, bağımsızlık talepleri, isyanlar falan. Genç Mustafa Kemal bütün bunlara ilk elden tanık oluyor. Bu karmaşa ve farklılıklar denizi onun daha çocuk yaşta farklı bakış açılarıyla karşılaşmasını sağlamış. Osmanlı aydınlarının bu sorunlara getirdiği farklı çözüm önerilerini görmesini sağlamış. Yani siyasetin ve toplumsal değişimlerin ne kadar karmaşık olabileceğini çok erken yaşta fark ediyor aslında.
Anlıyorum. Peki ya ailesi? Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım. Kaynaklar ikisinin de kökenlerinin Karaman'dan Rumeli'ye göçen Yörük Türklerine dayandığını söylüyor, değil mi?
Evet, evet, bu bilgi var kaynaklarda.
Ali Rıza Efendi ilginç bir karakter gibi duruyor. Gümrük memurluğu yapmış, sonra ticarete atılmış, kereste işiyle uğraşmış ama asıl dikkat çeken yönü modern düşünceli olması. Yani çocuklarının, özellikle de Mustafa'nın çağın gerektirdiği eğitimi çok istemiş.
Kesinlikle. O dönem için önemli bir vizyon bu.
Zübeyde Hanım ise daha farklı sanki. Zeki, dirayetli, geleneklerine bağlı dindar bir kadın olarak tarif ediliyor. Mustafa henüz küçük bir çocukken eşini kaybedince tüm hayatını oğlu Mustafa ve kızı Makbule'ye adıyor. Onları en iyi şekilde yetiştirmek onun tek gayesi oluyor adeta.
İşte tam bu noktada ilginç bir durum ortaya çıkıyor aslında. Babanın modern eğitim arzusuyla annenin daha geleneksel beklentileri Mustafa'nın hangi okula gideceği konusunda bir ikilem yaratıyor başta.
Bu sadece bir aile içi mesele değil, o dönemin Osmanlı toplumundaki eğitimdeki bölünmüşlüğü çok iyi yansıtıyor. Yani eski usul medreselerle yeni açılan batı tarzı okullar arasındaki gerilimi, modernleşmeyle gelenek arasındaki o ince çizgiyi gösteriyor bize.
Eğitime gelmişken buradan devam edelim o zaman. Dediğiniz gibi Osmanlı'da eğitimde ikili bir yapı var o dönem. Bir yanda dini ağırlıklı mahalle mektepleri, medreseler, diğer yanda daha modern, batı tarzı eğitim veren rüştiyeler, idadiler. Mustafa önce annesinin isteğiyle o geleneksel yöntemlerle eğitim veren Hafız Mehmet Efendi Mahalle Mektebi'ne başlıyor. Ama babası Ali Rıza Efendi, oğlunun daha modern bir eğitim almasını istediği için onu kısa süre sonra Şemsi Efendi Mektebi'ne naklediyor. Kaynaklara göre babasının hedefi oğlunun iyi bir memur olmasıymış.
Evet, o dönemde eğitimli bir memur olmak önemli bir kariyer hedefi tabii.
Fakat babasının erken vefatı aileyi maddi sıkıntıya sokuyor. Zübeyde Hanım çocuklarıyla birlikte Selanik yakınlarındaki Langaza'da kardeşi Hüseyin Efendi'nin çiftliğine taşınmak zorunda kalıyor. Bu dönemde Mustafa'nın eğitimi de doğal olarak aksıyor tabii.
Zor bir dönem aile için.
Bir süre sonra tekrar Selanik'e halasının yanına dönüyor ve yarım kalan eğitimine Mülkiye Rüştiyesi'nde devam ediyor. Ve işte hayatının akışını değiştiren o an geliyor. Mustafa asker olmaya karar veriyor, annesinden gizlice askeri okul sınavlarına giriyor ve kazanıyor. 1894'te Selanik Askeri Rüştiyesi'ne kaydoluyor. Bu onun için geri dönüşü olmayan bir yolun başlangıcı gibi.
Kesinlikle öyle. O dönemde askerlik bugünkünden çok daha farklı bir anlam taşıyordu aslında. Sadece bir meslek değil, aynı zamanda çökmekte olan bir imparatorlukta modernleşmenin, değişimin bir aracı olarak görülüyordu. Ordu, batılılaşma çabalarının en yoğun yaşandığı kurumlardan biriydi. Dolayısıyla genç ve idealist biri için askerlik hem kişisel bir kariyer yolu hem de ülkeye hizmet etmenin, bir şeyleri değiştirmenin bir yolu olarak çok cazip görünüyordu muhtemelen.
Yani sadece üniforma aşkı değil diyorsunuz.
Evet, sadece o değil, belki de ülkenin içinde bulunduğu duruma dair bir sorumluluk hissi de vardı işin içinde diye düşünüyorum.
Selanik Askeri Rüştiyesi'nde onun hayatına dokunan önemli isimler var. Mesela matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa Bey. Öğrencisinin zekasından ve olgun tavırlarından o kadar etkileniyor ki ona Kemal ismini veriyor.
Evet, bu çok bilinen ve önemli bir anekdot.
Kemal, olgunluk, yetkinlik, mükemmellik demek. Bir öğretmenin bir gencin potansiyelini görüp onu böyle onurlandırması gerçekten etkileyici bir an bence.
Kesinlikle. Ve bu ismin onun karakteriyle ne kadar örtüştüğünü de görüyoruz ileride.
Aynı okulda bir başka önemli isim daha var. Fransızca öğretmeni Yüzbaşı Nakiyuddin Bey. Kaynaklar onun sadece dil öğretmekle kalmadığını, aynı zamanda Mustafa Kemal'i Fransız ihtilalinin getirdiği fikirlerle tanıştırdığını belirtiyor.
Demokrasi, insan hakları, eşitlik, milliyetçilik gibi kavramlarla.
Bu çok kritik. Yani onun Batı düşüncesiyle kurduğu ilk ciddi temaslardan biri bu oluyor. Fransızca öğrenmesi zaten başlı başına bir kapı aralıyor ona.
Rüştiye'yi bitirdikten sonraki durak, Manastır Askeri İdadisi, 1896-1899 arası. Manastır'da Selanik gibi Balkanların önemli merkezlerinden, askeri, ticari ve kültürel açıdan oldukça hareketli bir şehir o zamanlar. Burada hayatında önemli yer tutacak arkadaşlarıyla tanışıyor. Mehmet Nuri Conker, Ömer Naci, Ali Fethi Okyar gibi. Bu isimler sadece okul arkadaşı olarak kalmıyor tabii.
Hayır, kalmıyor. Özellikle Ali Fethi Okyar ve Mehmet Nuri Conker, Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında ve sonrasında Mustafa Kemal'in yakın çevresinde yer alacak, siyasi hayatta önemli roller üstlenecekler. Okyar, başbakanlık, meclis başkanlığı yapacak. Yani o dostluklar çok kalıcı oluyor.
Manastır'da bir öğretmen daha var ki, onun fikir dünyasında özel bir yeri olduğu anlaşılıyor. Tarih öğretmeni Topçu Kolağası Mehmet Tevfik Bilge. Kaynaklar Mustafa Kemal'e tarih bilincini ve sevgisini aşılayan kişi olarak onu işaret ediyor.
Kesinlikle. Bu okul yılları sadece akademik bilgi birikimi sağlayan yerler değil aslında. Aynı zamanda gelecekteki siyasi ve askeri kariyerini şekillendirecek sosyal bir ağın örüldüğü, entelektüel temellerin atıldığı bir dönem. Selanik'te filizlenen o batı fikirleriyle tanışıklık, Manastır'da tarih bilinci ve sağlam dostluklarla daha da derinleşiyor. Bir yanda askeri disiplin, diğer yanda aydınlanma düşüncesiyle tanışma. İşte bu ikisinin birleşimi onun gelişiminde çok kritik bir sentez yaratıyor bence.
Manastır'daki eğitimini de başarıyla tamamlayınca sıra imparatorluğun kalbine İstanbul'a geliyor. 1899-1902 arasında Harp Okulu'nda, ardından 1902-1905 arasında Harp Akademisi'nde okuyor. İstanbul o dönemde imparatorluğun tartışmasız merkezi, siyasetin, ekonominin, kültürün nabzı burada atıyor.
Yani artık olaylar iyice merkezileşiyor.
İstanbul'daki öğrencilik yıllarına dair kaynaklarda dikkat çeken bir nokta var. Ülke sorunlarına olan ilgisi iyice artıyor. Arkadaşlarıyla sürekli memleket meseleleri üzerine tartışıyor, gizli toplantılar düzenliyor, çözüm yolları arıyor. Yani sadece derslerine odaklanan bir öğrenci değil, aynı zamanda ülkenin geleceği hakkında kafa yoran, endişelenen genç bir subay adayı profili çiziyor orada da.
Evet, bu çok belirgin. Artık sadece gözlemci değil, aktif olarak işin içinde olma isteği var.
Bu dönemde de bazı hocalarının onu etkilediği belirtiliyor. Harp Okulu'ndan Yüzbaşı Naci Bey, Rahmi Paşa, Necip Asım Bey, Harp Akademisi'nden Ali Rıza Paşa, Pertev Paşa gibi isimler sayılıyor.
Onların dersleri ve sohbetleri de şüphesiz onun düşünce dünyasına katkı sağlıyor tabii.
Tabii o entelektüel ortamın etkisi yadsınamaz.
Ve 1905'te Harp Akademisi'nden Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle sınıfının beşincisi olarak mezun oluyor. İlk görev yeri ise oldukça uzak bir yer, Şam'daki 5. Ordu.
İstanbul yılları onun için bir dönüm noktası diyebiliriz. Artık sadece Selanik veya Manastır gibi yerel merkezlerde değil, doğrudan imparatorluğun merkezinde yönetici elitlerle en güncel siyasi tartışmalarla iç içe, İmparatorluğun genel sorunlarını, merkezdeki güç dengelerini, farklı siyasi akımları çok daha yakından gözlemleme fırsatı buluyor. Arkadaşlarıyla yaptığı o gizli toplantılar ve tartışmalar, kaynakların da işaret ettiği gibi onun erken dönemdeki siyasi bilincinin ve liderlik potansiyelinin artık iyice belirginleştiğinin somut kanıtları bence.
Peki, tüm bu şehirler, okullar, insanlar onun fikir dünyasının nasıl bir araya getirdi? Şöyle bir özet yaparsak, doğduğu ve ilk eğitimini aldığı Selanik ona çok kültürlülüğü, milliyetçilik akımlarını ve ticareti öğretti sanki.
Evet.
Manastır, askeri disiplini, tarih bilincini ve o sağlam entelektüel dostlukları getirdi. İstanbul, başkentin siyasi atmosferini, imparatorluk sorunlarını ve örgütlenme ihtiyacını gösterdi.
Doğru.
İlk görev yeri Şam ise, imparatorluğun merkezden uzak bölgelerindeki gerçekleri, Arap coğrafyasındaki hoşnutsuzluğu ve Osmanlıcılık fikrinin yetersizliğini fark etmesini sağladı gibi. Daha sonraki Sofya görevi de Avrupa siyasetini ve diplomasini yakından tanımasına olanak verdi. Her bir şehir adeta bir ders niteliğinde olmuş onun için.
Kesinlikle her biri farklı bir katman eklemiş onun gelişimine.
Özellikle Şam deneyimi çok kritik görünüyor, değil mi? Kaynaklar onun burayı imparatorluğun ihmal edilmiş bir köşesi olarak gördüğünü anlatıyor. Arap aşiretlerinin devlete karşı başkaldırılarını ve Osmanlı yönetiminin bu isyanları bastırmakta ne kadar zorlandığını bizzat gözlemlediğini söylüyor.
Evet, Şam çok önemli. İşte bu gözlemler onun farklı milletleri bir arada tutmayı hedefleyen Osmanlıcılık ideolojisinin artık pek de çalışmadığına dair kesin bir kanaat oluşturmasına yol açıyor. Kurtuluş için başka yollar aramaya başlıyor ve bu arayışın ilk somut adımı olarak 1906'da Şam'da güvendiği birkaç arkadaşıyla birlikte Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor. Bu, onun teşkilatçı yönünün ve siyasi eyleme geçme kararlılığının ilk önemli işareti aslında.
Çok genç yaşta böyle bir inisiyatif alması dikkat çekici.
Kesinlikle.
Sonra 1913'te atandığı Sofya Ataşe Militerliği görevi var. Bu ona bambaşka bir dünyanın kapılarını aralıyor sanki. Askeri ataşe olarak Avrupalı diplomatlarla doğrudan temas kuruyor, büyük devletlerin Osmanlı'ya bakışını öğreniyor, Bulgaristan'daki modernleşme çabalarını, Balkanlardaki siyasi dinamikleri ve oradaki Türklerin durumunu yakından inceliyor.
Kaynaklarda ilginç bir ayrıntı var. Almancasını ilerletmek için bir Alman ailenin yanında kalıyor, operalara, balolara katılarak Batı'nın sosyal ve kültürel hayatını gözlemliyor.
Ki bu çok önemli bir deneyim. Yani Batı'yı sadece kitaplardan değil, yaşayarak, gözlemleyerek öğreniyor. Bu da sonraki reformları için bir temel oluşturuyor tabii.
Bu dönemdeki birikimi daha sonra Türkiye'de yapacağı inkılaplar için ona önemli bir referans noktası sağlıyor anlaşılan. Hatta Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Osmanlı'nın tarafsız kalması gerektiği yönünde İstanbul'a raporlar yazdığı da belirtiliyor kaynaklarda.
Evet, bu da onun durumunu ne kadar iyi analiz ettiğini gösteriyor aslında. Gerçekten de her şehir ona farklı bir pencere açmış. Selanik ve Manastır yerel dinamikleri ve milliyetçilik ateşini gösterirken İstanbul, imparatorluğun genel hastalığını teşhis etme imkanı vermiş. Şam, imparatorluğun çeperlerindeki gerçekliği ve Osmanlıcılık fikrinin sınırlarını yüzüne vurmuş adeta. Sofya ise ona modern bir Avrupa devletinin işleyişine, diplomasinin inceliklerini ve Batı kültürünü bizzat deneyimleme fırsatı sunmuş. Şam'da kurduğu o küçük cemiyet, onu sadece düşünen ve gözlemleyen bir subay olmaktan çıkarıp, fiilen harekete geçen bir lider adayı haline getiren çok önemli bir adım. Sofya ise Batı'yı sadece kitaplardan değil, yaşayarak öğrenmesini sağlamış dediğim gibi.
Gelelim onu düşünsel olarak besleyen kaynaklara. Fransızcayı çok iyi bilmesi ona büyük bir avantaj sağlamış tabii. Fransız İhtilali ve Aydınlanma Çağı'nın dev isimlerini orijinal dilinden okuyabilmiş.
Bu çok büyük bir şans o dönem için.
Mesela Jean-Jacques Rousseau. Özellikle onun Toplum Sözleşmesi eseri ve halk egemenliği fikri çok etkili olmuş deniyor. Kaynakta Rousseau'nun egemenlik gücü ancak halk bir araya geldiğinde kullanılabilir gibi bir sözüne atıf yapılıyor. Bu, daha sonraki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesinin köklerini anlamak açısından önemli sanki.
Kesinlikle. O fikri temel alıyor aslında.
Sonra Montesquieu var, Kanunların Ruhu Üzerine adlı eseri ve Kuvvetler Ayrılığı Prensibi. Yeni Türk Devleti'nin anayasal yapısını kurarken bu fikirlerden ilham aldığı belirtiliyor. Hani yasama, yürütme, yargı ayrımı.
Evet, modern devletin temellerinden biri bu ilke.
Ve tabii Voltaire. Onun özgürlük ve akılcılığa yaptığı vurgu. Kaynaklarda özgürlük, adaletten başka bir şey değildir sözü geçiyor. Bu da onun adalet anlayışını ve bireysel özgürlüklere bakışını etkilemiş olabilir.
Muhtemelen. Aydınlanma düşünürlerinin genel etkisi çok belirgin zaten.
Peki ya yerli düşünürler? Onların etkisi de çok büyük olmalı.
Hem de nasıl?
Ziya Gökalp ilk akla gelen isim. Türk milliyetçiliğinin en önemli teorisyenlerinden biri.
Kaynakta Atatürk'ün fikirlerimin babası Ziya Gökalp'tir dediği aktarılıyor ki bu etkinin boyutunu göstermesi açısından çok çarpıcı bir ifade.
Çok güçlü, evet. Aslına bakarsanız Gökalp'in Türkçülük üzerine yazdıkları o dönemde milli bir kimlik arayışında olan Mustafa Kemal için biçilmiş kaftan gibiydi. Yani Kızıl Elma, Türkçülüğün esasları, Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak gibi eserleri onun düşünce dünyasında önemli bir yer tutmuş.
Sonra Tevfik Fikret var. Onun özellikle şiirlerindeki o isyan ruhu, ilerlemeye ve değişime olan tutkusu Mustafa Kemal'i derinden etkilemiş deniyor. Atatürk'ün Fikret'in Aşiyan'daki mezarını ziyaret edip "Ben inkılap ruhunu ondan aldım" dediğini biliyoruz. Bu da çok doğrudan bir etki itirafı.
Evet, Fikret'in o devrimci, yenilikçi ruhu çok etkilemiş onu.
Ve tabii ki Namık Kemal, vatan şairi, hürriyet şairi olarak biliniyor. Özellikle Vatan yahut Silistra oyunu ve şiirlerindeki vatan sevgisi teması genç subayları çok etkilemiş o dönemde. Kaynaklarda aktarılan o meşhur anekdot var ya, Namık Kemal'in vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok mudur kurtaracak bahtı keramaderini, dizelerini Atatürk'ün yıllar sonra milli mücadelenin en zor günlerinde meclis kürsüsünden nasıl değiştirdiği.
Evet, vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur kurtaracak bahtı keramaderini şeklinde. Müthiş bir özgüven ve kararlılıkla.
Aynen öyle. Bu hem Namık Kemal'e duyduğu saygıyı hem de kendi misyonunu nasıl gördüğünü çok iyi anlatıyor bence.
Kesinlikle bu isimlere ve temsil ettikleri fikirlere baktığımızda Mustafa Kemal'in oldukça bilinçli bir sentez yaptığını görüyoruz aslında. Batı aydınlanmasından akılcılığı, bilimsel düşünceyi, halk egemenliğini, modern devlet ilkelerini alıyor. Rousseau, Montesquieu, Voltaire gibi isimler üzerinden. Yerli düşünürlerden ise milli kimlik bilincini, Türklük şuurunu, vatan sevgisini ve statükoya karşı çıkan değişimi savunan o inkılapçı ruhu alıyor. Gökalp, Fikret, Kemal gibi isimler üzerinden. Ancak önemli olan şu bence, Mustafa Kemal bu farklı kaynakları sadece alıp birleştirmekle kalmıyor, kendi gözlemleriyle, yaşadığı coğrafyanın gerçekleriyle, askeri ve siyasi deneyimleriyle harmanlayarak tamamen kendine özgü, pragmatik ve hedefe yönelik bir vizyon yaratıyor. İşte bu vizyon ileride kuracağı modern, laik ve ulusal Türkiye Cumhuriyeti'nin düşünsel temelini oluşturuyor.
Birinci Dünya Savaşı'na doğru giden yolda da boş durmuyor tabii. 1907'de Selanik'e atanıyor ve Şam'da kurduğu Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni o dönemin en etkili muhalif gücü olan İttihat ve Terakki Cemiyeti ile birleştiriyor. Bu, onun daha organize ve geniş çaplı bir siyasi mücadelenin içine girdiğini gösteriyor.
Evet, daha büyük bir platforma taşınıyor.
Ardından 1909'da ikinci Meşrutiyet'e karşı çıkan 31 Mart isyanını bastırmak için İstanbul'a gelen Hareket Ordusu'nda kurmay başkanı olarak görev alıyor.
Bu, onun hem askeri yeteneklerini sergilediği hem de siyasi arenada daha görünür olduğu önemli bir olay.
Liderlik vasıfları iyice ortaya çıkıyor.
1910'da Fransa'daki Picardy askeri manevralarına Osmanlı gözlemcisi olarak katılması da uluslararası askeri gelişmeleri ne kadar yakından takip ettiğini gösteriyor bize.
Vizyonunu genişletiyor sürekli.
Ama belki de bu dönemdeki en sıra dışı ve dikkat çekici eylemi Trablusgarp'ta yaşanıyor, değil mi? Bugünkü Libya'da. İtalyan işgaline karşı savaşmak için 1911'de gizlice gazeteci Mustafa Şerif takma adıyla bölgeye gidiyor. Orada Enver Paşa gibi isimlerle birlikte yerel halkı örgütleyip İtalyanlara karşı başarılı bir direniş sergiliyor. Bu olay onun ne kadar gözü pek, inisiyatif alabilen ve zor koşullarda pratik çözümler üretebilen bir lider olduğunu kanıtlıyor adeta.
İnanılmaz bir macera ve stratejik bir başarı aslında. Hem cesaret hem de örgütleme yeteneği gerektiriyor.
Balkan Savaşları patlak verince İstanbul'a geri çağrılıyor ve Çanakkale Boğazı'nın savunmasında görev alıyor. Savaş öncesi son durağı ise Sofya Ataşe Militerliği oluyor ki bunun etkilerinden az önce bahsettik zaten. Burada yarbay rütbesine terfi ediyor.
Diplomatik deneyim kazanıyor.
De savaş kaçınılmaz hale gelince aktif görev istiyor ve Tekirdağ'da yeni kurulmakta olan 19. Tümen Komutanlığı'na atanıyor. Bu görev onu kısa bir süre sonra başlayacak Çanakkale Savaşları'nın kahramanı yapacak yolun başlangıcı oluyor aslında.
Bütün bu olaylar zincirine baktığımızda Mustafa Kemal'in teorik ve entelektüel birikimini sürekli pratik deneyimlerle pekiştirdiğini görüyoruz. İstanbul'daki Harp Okulu ve Akademisi'nde aldığı eğitim, Şam ve Selanik'teki ilk örgütlenme denemeleri, Trablusgarp'taki o inanılmaz gerilla savaşı tecrübesi, Balkan Savaşları'ndaki savunma görevi, Sofya'daki diplomatik gözlemleri, bunların hepsi onun liderlik vasfını, örgütleme kabiliyetini, stratejik düşünme yeteneğini ve en önemlisi farklı koşullara hızla adapte olma becerisini geliştirdiği aşamalar aslında. Özellikle Trablusgarp görevi, onun konvansiyonel kalıpların dışına çıkabilen, risk almaktan çekinmeyen ve en zor şartlarda bile sonuç alabilen karakterini çok net ortaya koyuyor bence. Tüm bu yaşanmışlıklar onu adım adım Birinci Dünya Savaşı'nın ve ardından Kurtuluş Savaşı'nın liderliğine hazırlayan kilometre taşlarıydı.
Evet, bugünkü sohbetimizde Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk yıllarına, onu şekillendiren Selanik'ten Sofya'ya uzanan şehirlere, aldığı eğitime, hayatına dokunan öğretmenlere, yol arkadaşlarına, fikir dünyasını besleyen düşünürlere ve onu çelikleştiren erken dönem askeri ve siyasi deneyimlerine yakından baktık.
Gördüğümüz gibi Balkanların o kaynayan kazanından Avrupa'nın diplomatik koridorlarına, Fransız aydınlanmasından Türkçü düşünürlere kadar çok zengin ve çeşitli kaynaklardan beslenen bir temel var karşımızda.
Belki son bir düşünce olarak şunu ekleyebiliriz. Bu ilk yıllara baktığımızda Mustafa Kemal'in sadece olayların akışına kapılan biri olmadığını görüyoruz. Aksine etrafındaki dünyayı, yani çökmekte olan imparatorluğu, Avrupa'daki fikir akımlarını, askeri teknolojideki gelişmeleri sürekli anlamaya, analiz etmeye ve bu analizlere göre aktif bir şekilde pozisyon almaya çalışan bir karakter var karşımızda. Şam'da o küçük cemiyeti kurması, Sofya'dan raporlar yazması, Trablusgarp'a o tehlikeli yolculuğu yapması, bunların hepsi bu proaktif tavrın göstergeleri aslında. Peki acaba bu erken dönemdeki hangi deneyim, hangi fikir kıvılcımı onun ileride girişeceği o köklü, hatta radikal değişimlerin, inkılapların asıl tohumunu atmış olabilir? İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir soru olarak kalıyor bence.
Kesinlikle. Bu zihin açıcı yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki sohbetimizde buluşmak üzere.